Günaydın arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Elhamdülillah gayet iyiyiz çok şükür. Sağlığımız da yerinde. Yüksel de artık toparlandı. O da iyi. Evet arkadaşlar, bugün salı, çarşamba son, yarın son, bugün ve yarın son perşembe yola çıkıyoruz. Damla'dan hiçbir hazırlık yok. Niye böyle oldu bilmiyorum ama ya bu sefer niyeyse hiçbir hazırlığım yok. Ama yapacağım tabii ki inşallah. Yüksel akşam zaten videoyu kapattıktan sonra aşağıdakilerden bütün izin çantalarını çıkardı, yastıklarımızı falan çıkardı. Onları şimdi odaya aldım ben. Ama ondan önce güzel bir evimi temizlemem lazım arkadaşlar. O olmaz. Onu yapmazsam içim rahat etmez. İşim de düzgün gitmez. Dün evde değildim zaten. Bütün işlerim kaldı. Bugün güzelce bir evi çalıştırdım. Zaten arkadan duyduğunuz gibi süpürge çalışıyor. O şu an güzelce iki programı ayarladım. Hem güzelce iki kere süpürsün hem de güzelce iki kere silsin. Ona verdim. Ben şimdi tozları da alacağım. Tozları sabah aldım. Ben bu arada sabah saat 5'ten beri ayaktayım. Evet. Uyuyamadım, uyku tutmadı. Sen kalktım, kahvemi içtim. Mutfak dolaplarını sildim, yüzlerini parlattım. Bulaşık makinesini boşalttım. Ondan sonra yavaş yavaş kalkmaya başladılar. Yatakları topladım. Tozları aldım. Toz alma beziyle. Şimdi makineyi çalıştırdım. O ara kızları götürdüm, geldim. Makineyi çalıştırdım. Makine bitsin, ondan sonra güzelce nemli bezle de, elbise bezle de tozları alacağım. Bütün evi komple yapacağım. Ondan sonra da tuvaletimi, banyomu silmem lazım. Bitiyor ondan sonra. Evet, bakın. Ne var yanımda? Halı var. Halıyı bile kaldırdım, düşünün yani kızların odasındaki. Onları kaldırdım. Çöp falan hep yukarıda. Güzel her yeri silsin süpürsün diye. Şimdi kahvemi yaptım. İkinci kahvemi içiyorum. Gelirken de kendime ekmek aldım. Kahvaltımı yapacağım şimdi. O ara makine süpürsün, temizlesin. Ondan sonra ben de yavaş yavaş işlerimi halletmeye başlayayım. Bugün inşallah tavuk sote yapacağım. Tavuk buduyla dün almıştım ya. Tavuk buduyla sote yapacağım. Mantarım falan var. Onlar çıksın aradan. Yiyelim bitsin. Ziyan olmasın. Yola çıkacağız zaten. Onu yapacağım. Belki yanına makarna da pilav yaparım. Ondan sonra da alışverişe gideceğiz. İşim çok erken biterse kendim gider hallederim. Bitmezse artık akşam kızlar gelince, Yüksel gelince yemekten sonra hemen çıkar hallederiz işimizi. Zaten fazla bir şey eksiğimiz yok. Bir ıvır zıvır alacağım yola. Su alacağım. Ondan sonra meyve suyu alırım kızlar için. Bu tarz şeyler yapacağım. Sağ olsun, Allah razı olsun. Ebru'da sarma varmış. Sarma verecek bana. Yaparsam belki açma yaparız. Bilmiyorum. Orada çok kararsızım. Çünkü fazla yenilmiyor bizde. Bir de akşam yolculuğu yaptığımızdan dolayı sabah da işte Allah nasip ederse kazası belası varsa sabah da Türkiye'ye girmiş oluyoruz. Ondan sonra zaten yolumuz kısa. Görümceme uğruyoruz. Fazla yenilmiyor. Ama şey yapacağım, yaparım. Neyin adı? Salam falan alırım. Sürme peyniri, salam falan. Çünkü o güzel yolda gidiyor. Onu kızlar da yiyor. Sandviç tarzı oluyor. Salatalık falan koyarım. Böyle.
Bunları halledeceğim. Bugün bunları yapacağım arkadaşlar. Şimdi güzel bir temizliğimizi yapalım. Ondan sonra ben yine geliyorum. Şunları bir halledeyim. Güzelce evimizi temizleyeyim. Benim bir içim rahat etsin. Bir huzurla dolsun. Hadi. Ama önce bir kahve. Enerji almamız lazım. Bu benim bu uykusuz uyku uyuyamamam ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Bu benim vitaminlerden. Evet. O kadar iyi geliyor ki vitaminler. Gerçekten bakın aşırı tavsiye ederim size. Bir de bu zaten özellikle uykuya karşı uykusu gelenler için, yorgunluk falan için şu Supradyn Forte bunu içiyorum. Bir de şu kolajeni almaya başladım. Şu an gerçekten düzenli kullanıyorum. Bakın dün akşam saat 12'de yattım. Sabah saat 5'te uyandım. Şu an hiç uykum yok. Gerçekten çok enerji hissediyorum kendimi. Şunu kesinlikle deneyin. Bakın benden tavsiye. Şöyle koyayım. Forte olandan. Tamam. Hadi vitamin reklamını da yaptık ve ben gidiyorum. Yatak başlıkların toz alma en iyi yöntemi arkadaşlar. Bakın nasıl toz aldı. Şöyle tüy alıcıyla güzelce her yeri böyle ruloyla geçiyorum. Bakın bu alınmış hali nasıl güzel toz alıyor. Ondan sonra güzelce de nemli bezle silebilirsiniz. Çok da pratik oluyor yani. Tavsiyelerime uyabilirsiniz. Şöyle şununla tüy alıcıyla alın. Halılarım balkonda. Onları sonra çıkarıp çırpıp güzelce sereceğim. Burası bitti. Şimdi güzelce tozları falan alayım. Yatak odasını bitireyim. İşimin çoğu bitti arkadaşlar. Odalar bitti, bu ara bitti, mutfak bitti. Bir banyoyla tuvaletimi temizleyeceğim, sileceğim. Şurası da bitti. Komple hep yerleştirdim. Bakın çantalar Yüksel çıkardıydı. Klasik gurbetçi çantalar arkadaşlar. Yüksel bakın yastıkları falan çıkardı. Kızların şeylerini, masalarını takmak için. Bunlar sonra yerleşecek. Şunlar çok güzel oluyor izin şeyinde çantalar. Ben valiz hiç kullanmam arkadaşlar. Sadece bu çantaları alıyorum. Bunlar da Ikea'dan çok düzenli ve tertipli oluyor. Ben çok aşırı memnunum bu çantalardan. Size de tavsiye ederim. Böyle Türkiye yolculuğunda falan gayet iyi oluyor. Bir de düzenli oluyor. Çamaşırlar falan da dağılma falan yapmıyor. Bir de biliyorsunuz her şeyin neyin nerede olduğunu böyle etiketle yazabilirsiniz. Ben bunları kullanıyorum. Zaten hep izin şeyinde hep paylaşmıştım. Önceki takipçilerim bilir zaten. Yeni takip edenler için söylüyorum. Zaten hazırlık yaptığımda da çekerim, size de gösteririm. Bu çantalar müthiş. Hazırlığımı sonradan yapacağım inşallah. Bunlar burada bir dursun. Ben bakın ne yapıyorum bir de. Buzdolabımı boşalttım tamamen, çıkardım eşyaları. Makineye alanları, bütün organizleri attım. Ama yüksek ayarda sakın çalıştırmayın. Bunlar, ben bu hata yaptım, yamuldular.
Kısa programı ayarlayacağım. Yarım saatliğine. Hemen hafiften bir yıkasın. Zaten temiz. Güzelce sadece bir durulansın, temizlensin. Şunlar da almadı. Bunları da elimde yıkayacağım artık. Ondan sonra güzelce dolabımı yerleştireyim, temizleyeyim. Zaten boş dolabım şu an. Alışverişim falan da yoktu. Bunları halledeyim. Ondan sonra süpürgem şeyi kaldı. Ne adı? Bir salonu halletmesi kaldı. Salonu da halletsin. Şu an koltukları falan hep sildim, süpürdüm. Tozları da aldım. Bu şimdi şurayı siliyor, süpürüyor. Ondan sonra salona geçecek. Burayı halledecek. Ben bir sandalyelerimi süpüreceğim, sileceğim. Bir onlar kaldı. Masamı sileceğim. Ondan sonra bitiyor. Şu. Bu sefer yüksek ayarı ayarladım. Güzelce temizlesin diye. Gayet başarılı bir şekilde temizliyor benim kızım. Görünüyor mu sildiği yerler? Bakın parlıyor. Bayağı da güzel yapıyor yani. Hayat kurtarıcı. Tamam. Bu buraları halletsin. Ben de diğer şeylerimi yapayım, işlerimi. En sonunda da tuvaletimle banyomu temizleyeceğim inşallah. Önce şunu bir çalıştırayım makinemi. Şu çıksın aradan. Ondan sonra kuruyunca da yerleştiririm güzelce. Banyo ve tuvalette bitti arkadaşlar. Son olarak da Sleepy ile yerleri sildim. Fayansları hep. Mopu çıkarmak istemedim. Burası da bitti. Klozeti. Banyoda küvet yıkadım. Buralar şimdi kurusun. Ondan sonra bunları yerleştireceğim. Çıkarmıştım güzelce sileyim diye. Kuruduktan sonra halımı falan sereyim. Bitiyor işim çok şükür. Şunları da yıkadım bakın. Elimde makine alanları aldı. Bunları da elimde yıkadım. Şimdi güzelce bir durulansın bunlar, kurusun. Makine de bitti, o da kurusun. Ondan sonra dolabımı yerleştireceğim. Ay yoruldum. Şuraları toparlayayım bir. Bitti artık. Aha, kurumaya da başlıyor. Bu Sleepy Mop da çok güzel arkadaşlar. Hiç iz bırakmıyor. Bunu da tavsiye ederim yani. Ne diyorduk? Şöyle ters çeviriyoruz. Böyle kullanıyoruz. Tamam. Şimdi bir de kapıları sileyim. Burası bitti. Bu da az kaldı. Burayı hallediyor. Ondan sonra işim bitiyor çok şükür. Demişken balkonda temizledim arkadaşlar. Benim burası fazla şey olmadığı için, ne adı, yağmur falan almadığı için, geç yağmur yağmadı da güzelce süpürdüm. Buraları sehpam falan sildim. Şu dolabımı da soranlar var arkadaşlar. Burada benim bir dolabım var balkonda. Yani çok hoş olmasa da ama beni çok kurtarıyor. Burada böyle peçetelerim var, içecekler var, soslarım var, reçeller var, içecekler var. Fazla salçam falan var, kavanozlar var, sütlerim var. Hele kış ayı çok güzel oluyor. Burayı da böyle yaptık. Elimdeymişken her yeri elden geçirdim. Şurası da açık, yan komşu var. Biz kapattık burayı böyle, Yüksel onu kapladı. Böyle bir duvar yaptık biz. İnce böyle şey, cam gibi bir şey, folyo geçirdik üzerine de. Böyle kapatmış olduk. Burada böyle.
Ay, misledim buralarda, süpürdüm, güzel oluyor. Ben halı kullanıyorum. Gayet de memnunum halıdan. Hemen süpür ve bitiyor işim. Böyle. Şurada annemin şeyi var. Turşusu var da az bir şey kaldı. Buralarda böyle halletmiş oldum. Burada bitti. Robotum yerine geçti. Bakın şeyini de çıkardım, bezini. İlk kere doldurmama rağmen bakın son kalmış, bitmiş. Şimdi bezini falan çıkaracağım. Bunlar yıkansın. Kaldırayım. Bitirdim ben. Çok şükür temizliğim bitti. Saat şu an 11'e 5 var. Benim bütün temizliğim bitti. Şimdi ben mutfağa gireceğim. Onları halletmem lazım. Buzdolabımı da sildim arkadaşlar. Tamamen boşalttım. Hepsini sildim. Şöyle bakın, şu DM'den aldığım Denkmit Küchenreiniger'la güzelce parlattım. Şu bezi kullandım. Aynı İlbais bezini gibi olandan, iz bırakmayandan güzelce tertemiz oldu. Hallettim. Şimdi güzelce diğer sepetlerimi yerleştireceğim. Şunu çıkardım, yoksa sığmıyor sepet içine. Şimdi şunları durulayım, kurulayım ve yerleştireyim. Ondan sonra işim tamamen bitiyor mutfakla. Ve bitti. Hepsini de yerleştirdim bakın. Tertemiz pırıl pırıl oldu. Şu çok hoşuma gidiyor. Şimdi güzelce bir de yerleştireceğim. Şöyle hepsinde, her gözde bir şey var. Böyle kablar var benim. Düzenleyiciler. Bunlar çok iyi oldu. Dolap da çok batmıyor biliyor musunuz böyle. Çok pratik oluyor bence. Bunları karışık Action, Prime, aman Teddy falan almıştım. Çok iyi. Tamam. Şimdi ben güzelce bir de malzemelerimi yerleştireyim. Bitsin. Birazdan evden çıkacağım arkadaşlar. Çıkmadan aklıma gelmişken şu lambalarımı göstermek istiyorum. Bakın. Benim burada normalde hiçbir tane lambam yok. Sadece şuranın lambası var. Şeyin, Dunstabzug'un. Bir de bu tarafta lambam var. O da şöyle. O da burayı ışıtıyor. Ama bana şuraya hep bir lamba gerekiyordu lavabonun altına, üstüne ışıtması için. Çünkü ışığım yeterli değildi. Ben de Amazon'dan şöyle lambalar aldım bakın. <clears throat> Şunlar şöyle çıkıyor. Bunları USB stickle şarj ediyorsunuz. İster tamamen açabilirsiniz. Şöyle bakın. Magnetli bunlar buraya böyle yapışıyor. Şu şekilde. Ve çok güzel ışıtıyor. Akşamlar daha güzel oluyor. Şu an normalde sensörlü. Ben sensör ayarını açtım da. Şimdi şu an ışık olduğundan dolayı yanmıyor. Ama şöyle bir göstereyim. Heh, yandı. Bakın.
Böyle bir takipçim sormuştu. Onu göstermek istedim nasıl olduğunu. Sensör ayarını kapatırsanız isterseniz kendiniz açıp kapatabilirsiniz ya da sensör ayarı açık durur. Benim hep sensör ayarı açık oluyor. Akşam kullandığımda iyi oluyor. Hemen yanıyor. Zaten başında durunca sürekli yanmış oluyor. Ben gayet memnunum. Amazon'dan almıştım. Bu benimki galiba 27 32 santim galiba uzun olanını aldım ben. Dediğim gibi şöyle aynı alıp magnetli şuraya şöyle takabilirsiniz. Ben çok memnunum ışıtmasından. Temu'da da var bunlardan. Onu bir de almıştım, denemiştim ama böyle ışıtmıyor. Lambası yetersiz gelmişti. Amazon'daki daha kaliteli. Böyle arkadaşlar, şunu ayarlayayım ben bir. Tamam. Şimdi sensör ayarında. Şöyle birazdan da kapanır. Bakın. Şu an ışık olduğundan dolayı hemen sensörünü almıyor. Ama akşam gayet güzel yanıyor. Hadi kapan artık. <laughs> Şöyle bir şey isteyince olmuyor. Var ya, sinir oluyorum gerçekten. Hadi kapan. Heh, kapandı. Bakın ondan sonra şöyle gelince de yanıyor mu? Normalde yanar var ya, yanmaz şimdi ha. Heh, yandı. Işık olduğundan dolayı böyle. Ben çok memnunum arkadaşlar. Yani tavsiye ederim size, lazımsa, ihtiyacınız varsa yaptırabilirsiniz. Ben bu mutfağa dolabımı yaptırdığımda buraya da keşke yaptırsaymışsın lamba. Yani onda pişmanım. O yüzden böyle değerlendirdim ben de. Bakın şöyle göstereyim. Buradaki lambam da gayet güzel. Bu dolabın içinde montalı. Yukarıya ışıtıyor, bir de aşağıya ışıtıyor. Burayı böyle yaptım. Şu tarafta da sadece davlumbazın ışığı var. Bir de buraya da iki tane de ben kendim alıp taktım. Gayet güzel oldu bence. Ben memnunum. Tamam, mutfağımı da toparladım, bitti. Şimdi ben bir dışarı çıkmam lazım. Eksiklerim var. Onları alacağım yol için. Ondan sonra eve geleceğim, yerleştireceğim. Ondan sonra yemek hazırlığını yapacağım. Akşam da gidebilirsek Türk marketine gideceğiz. Oraya bugün sadece şimdi Alman marketini halledeceğim. Ondan sonra Türk marketine gideceğiz akşam yemekten sonra hep birlikte Yüksel'le falan. Böyle. Bu hava ne arkadaşlar? Hava o kadar güzel ki hiç normal değil yani şu zamana göre, şu aya göre. Biz Aralık'tayız ve havanın durumuna bakın. Şu an resmen herhalde 12-13 derece vardır. Hiç soğuk değil. Nasıl güzel yumuşak. Ama normal değil yani bu aya göre. Şimdi ben ilk olarak eczaneye uğrayacağım arkadaşlar. Ateş düşürücü almam lazım kızlara. Yol için yanımda bulunsun, ne olur ne olmaz. Şimdi bir eczaneye uğrayacağım, onu alacağım. Oradan bir Spar'a uğrarım ya da direkt kuaföre giderim. Sonra Spar'da işlerimi hallederim.
Bakalım herhalde eczaneye gider, Spar'a gider, oradan da şeye giderim. Ne onun adı? Hofer'e. İşlerimi halledeyim ben. Tamam hadi. Hava nasıl güzel ya. Ben eve geldim arkadaşlar. Şu an şurada Alman marketi alışveriş var. Hofer ve Spar. Size hemen kısa aldıklarımı göstereyim. Normalde bir koli altılı su aldım ama kızlara şöyle ellerine oynarken içerler diye onlara şöyle çocuk şişesi aldım. Normal su iki tane bundan aldım. Salatalık çok güzel yeniliyor. İki paket şöyle mini salatalık aldım. Sonra mandalina aldım dört tane. Fazla almadım kalmasın diye. Birer tane muz aldım. Şöyle mini sneak şey aldım. Havuç aldım. Kıtır kıtır güzel gider diye düşündüm. Kızlara şöyle şişeli yoğurt aldım. Çilekli, muzlu. Kakao aldım. Yine kızlara meyve suyu aldım, içecek. Sonra Hafsiş'in en sevdiği şu popcorn'dan aldım. Cips aldım bir tane. Soletti aldım, kraker. Şöyle bir tane çikolata aldım. Şunu da ben çok seviyorum. Kokoslu bir tane böyle müsli Riegel aldım. Ondan sonra şuraya şöyle dağıtmayalım da. Bir tane şey aldım, çikolata aldım yine. Bisküvili çikolata, şeker acılı, Nutellalı bisküvi aldım. Bu da çok güzel oluyor. Yine aynı çikolatalı bisküvi. Ne kadar çok çikolatalı bisküvi <laughs> almışsın. Sonra şöyle şey aldım. Ekmekler aldım. Croissantlar aldım. Kızlar sever, yolda yerler diye. Şöyle sandviç ekmekleri aldım arkadaşlar. Bunlar temiz. İçinde alkol bile yok bunun içinde. Bunu da şey yapacağım. Türk marketinde salam falan alacağım. Sandviç olarak, sandviç ekmeği olaraktan yapacağım. O da bizim arabada çok güzel yeniliyor. Bunları aldım. Burası böyle. Şimdi birazdan da geri düşündüm ki Yüksel'i beklemeyeyim de Alman Türk marketinde halledeyim. O da çıksın aradan. Saat şu an 1.30'a geliyor. Orada yakın, hemen gider gelirim diye düşündüm. Bakayım bakalım. Gidersem oraya giderim. Böyle bunları aldım. Yola bir de şey yapacağım. İnşallah Allah nasip ederse. Ebru sağ olsun sarma verecek bana bir poşet. Sarma pişireceğim. Yaparsam açma yapacağım. Peynirli bir de Nutellalı açma yapacağım. Başka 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 bir şey de yok herhalde, bunlar var. Başka normalde yazın şnitzel falan yapıyordum. Bilmiyorum yapsam mı yapmasam mı da yenilecek gibi de düşünmüyorum. Çünkü bayağı da var. Sandviç ekmeği de var. Sarma var. Poğaça da var. Yeter herhalde ya. Ama şey alacağım. Ne onun adı? Ha bakın şey aldım bir de, onu da göstereyim size. Şöyle bir tane meyve suyu aldım. Paket çilek, kirazlı, elmalı. Bu çok güzel. Bunu biz de içiyoruz zaten. Böyle aldım. Bir de şöyle ay bir tane de şöyle bir paket altılı şey aldım. Normal su aldım. Bunları hep dolaba kaldıracağım.
Ondan sonra son günde artık yerleştiririz. İşte şey alacağım Türk marketinde. Üçü bir arada kahve alacağım. Çünkü şimdi sıcak sıcak içmesi güzel olur. Yazın pek içilmiyor. Soğuk kahve alıyordum ama bu sefer soğuk kahve gitmez diye düşündüm. Sıcak bir tane su termos yaparım. Üçü bir arada alırım. Onunla beraber içeriz öyle diye düşündüm. Bir de bardağım var zaten aşağıda, plastik bardağım. Onları da onu yaparız. Bakalım böyle. Onları halledeyim ben. Evet. Ben gideyim şey en iyisi şeye. Ne adı? Türk marketine. Onları yapayım geleyim. Tamam. Şunları hemen bir yerleştireyim ben bir. Toplayayım şuraları. Onu da halledeyim geleyim. Sonra bir de gir çık olmasın çocuklarla. Tamam. Türk marketini de hallettim. Çok şükür bitirdim, hallettim. Bütün işim bitmiş, bitti çok şükür, konuşamadım da. Yarın evden çıkmayacağım inşallah. Bakın ne aldım. Salam aldım sandviç ekmekler için. Şöyle salam aldım 3 tane. Değişik yine şey aldım. İçeceklerden aldım. Yüksel içiyor değişik değişik. Vişne aldım, kola aldım, portakal aldım, limonlu soda, gazoz aldım. Şöyle eti puf aldım. Üçü bir arada kahveler aldım. Toz almayacağım. Şöyle atıp karıştıralım diye uğraşmayayım diye. Bir de plastik bardak alırım. Kendime şöyle sakızlardan aldım naneli. Bunlar bana çok iyi geliyor. Bundan aldım. Şöyle kraker aldım. Maya aldım yarın poğaça için. Bir de bugün akşama makarna aldım. Bir de şöyle şeylerden aldım. Ne bunlar adı ya? Kek aldım. Bunların hepsi gitmeyecek arkadaşlar. Böyle çok oluyor zaten. İçinden birer tane alır alır koyarım. Evde durur gerisi de. Bunları aldım, hallettim çok şükür işimi. Bugün resmen hiç oturmadım. Gerçekten kızları bıraktım, eve geldim, temizliğimi yaptım, o bitirdim. Çıktım, marketleri hallettim. Onları eve bıraktım. Geri Türk marketine gittim. Oradan geldim. Şimdi bunların hepsi yerleşecek. Hala oturacağım, dinleneceğim. Hiçbir şey yapmadım gerçekten yani. Dinlenemedim bugün hiç. Bayağı yoruldum. Ama çok şükür şimdi hallettim ya, o önemli olan o. Bugün de akşam inşallah şey yaparım. Ne adı? Çantaları hazırlarız. Onlar da çıksın aradan. Yüksel yarın şey yapar. Yükler arabayı da. Perşembe bir şey kalmaz artık. O küçük ufak tefek şeyler varsa onlar yapılır artık. Çok şükür hallettim. Arkadaşlar soruyorsunuz nereye gidiyorsun diye. Ben paylaşmıştım birkaç bir video öncesinde söylemiştim de kaçıranlar olduysa eğer söyleyeyim. Biz Allah nasip ederse inşallah Perşembe günü yola çıkıyoruz. Bugün günlerden salı. Yarından sonra Perşembe inşallah kızlar okuldan gelince, Yüksel de işten gelince hazırlanıp toparlanıp akşama yola çıkacağız. Yüksel'in izni var. Yılbaşı tatilleri geliyor zaten, resmi tatilleri var. Arada olduğu için, hafta içine denk geldiği için birkaç gün Urlaub izin alma şeyinde kaldı. Bunu da değerlendirelim dedik. Türkiye'ye gideceğiz. 2 haftalığına Türkiye'de olacağız.
Kızlar da evde zaten. Güzel bir inşallah izin geçiririz. Kış aynı Türkiye'de geçirelim dedik. Bakalım nasıl oluyor. Hiç kışın böyle tam böyle memlekete falan gitmemiştim. Nasıl oldu, nasıl şey oluyor. Artık göreceğiz bakalım. Bir değişiklik olur hiç bizim için de. Böyle. <clears throat> Tamam, uzatmayayım ben. Bayağı bir oldu artık. Birazdan işte saat şu an 3. Sonra kızları alacağım. Yemek yapacağım. Yoruldum. Vallahi yoruldum. Neyse hadi ben tutmayın beni. Tutmayın beni. İşlerim var benim. Konuşmayın. Konuşturmayın benim. Çenem açılınca susmuyorum ben. Ben şunları bir yerleştireyim çantalara. Kilere kaldırayım kiler odasına. Ondan sonra akşam da yerleştirmede artık toparlarız tekrar hep birlikte. Hadi gidiyorum ben. Şöyle <clears throat> 3 tane but vardı arkadaşlar. Bunu doğradım. Biraz fazla oldu farkındayım ama yarın kalsın diye uğraştım ben. Bunu fazla yapıyorum. Yarına bir de yemekle uğraşmayayım diye. Tavuk buduyla sote yapacağım. Tavuk göğsüyle sote çok kakaç oluyor. Böyle kuru gibi oluyor. O yüzden ben göğüsle buduyla yapıyorum. Kemiklerini de attım içine, biraz böyle etli bıraktım. İçinde alıp yiyebilelim diye. Bir de şöyle son kalan şeylerim vardı. Mantar, biber falan vardı. Bunları kullanacağım. Bakın hatta gitmeye başlamışlar domatesim falan. Bunları yıkadım. Güzel bir şöyle sote yapacağım. Bir de yanına belki makarna yaparım. Biraz da böyle soslu niyetini yiyebilelim diye. Ekmek de aldım. İsterseniz bandırıp bandırıp da yiyebiliriz artık. Nasıl olursa. Böyle. Şimdi ben kızları almaya gideceğim. Şöyle ön hazırlığımı yaptım. Bunu kapatayım bir gelince hemen ocağımı açıp yemeğimi yapmaya başlayacağım. Ben kaldığım yerden devam. Sotelemeye başladım tavuklarımı. Onlar güzelce bir pişsin. Bakın şurada da şeylerimi doğradım. Domatesi en sona yapacağım. Mantarlar sonra gelecek. Sotelendikten sonra tavuklar, soğan, biberleri birlikte katacağım. Soteleyeceğim, ardından mantar, sonra domates, sarımsak çıkaracaktım. Sarımsağımı da alayım. Ondan sonra biraz hafif, hafif çok az bir şey de şey koyarım, salça koyarım. Şöyle sulu bir güzelce sote yapacağım inşallah. Bayağı çok oldu ama ben bunu akşam da yerim yatmadan önce. Yarın kalırsa yarın da yerim. Yani bayağı oldu ama güzel oluyor zaten bu sulu da olunca sonra da yeniliyor. Sotem hazır arkadaşlar. Altını kıstım. Bu güzelce şimdi böyle dinlensin. Yüksel gelir birazdan. Bir de makarna haşlıyorum biraz da az bir şey. Sote çok olunca geri makarnayı az yaptım. Biz sadece ekmekle bandırıp yeriz. Kızlara da makarna yaptım. Böyle sosundan falan koyup yerler. Yemekler yenildi. Mutfağı topladım arkadaşlar. Yarına yemek kalsın diye fazla yaptım. Yemekten kalan bu. Kemikler var içinde. O yüzden böyle çok gibi duruyor. Ama hiçbir şey kalmadı. Makarna da bitti. Bu da bitti. Bayağı aç gelmişler. Yani yarın yeniden yemek yapmam lazım. Maalesef. Fazla kalır diye düşündüm ama iyi ki de o budu da yapmışsın yani. Yetmezmiş yoksa.
Bitirdik. Ben şimdi buraları toparladım. Mutfağımı hallettim. Şimdi çantaları hazırlamaya geçeceğiz. Onları yapacağız. Hatta şey yaptım bile. Kızların çamaşırlarını hallettim. Şöyle bir çanta bakın. Kızların çantası çıktı. Çok fazla kıyafet falan götürmek istemiyorum. Yük oluyor zaten. Orada zaten çamaşır yıkanıyor habire. O yüzden yani fazla ıvır zıvır doldurmak istemedim. Bir çanta şöyle kızların şeyleri aldı. Kıyafetlerini aldı. Bu bitti. Şimdi Yüksel'le benimkini hazırlayacağım. Şunlar takılacak. Yüksel bunları halledecek daha sonra. Yarın araba yükleyince yapar artık. Buraları toparlayacağım. Şimdi önce bir çantaları hazırlayalım. Onlar bir bitsin. Benim ve Yüksel'in çantasını da hazırladık arkadaşlar. Daha eksiklerim var ama yarın yapacağım. Artık bugün yeter. Sadece bugünlük çamaşırları hallettim. Diğer ıvır zıvırları artık yarın yaparım. Bugün artık devam etmem. Saat de geç oldu. Ben kapanışı yapıyorum artık. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Yoruldum bugün. <clears throat> Bayağı gerçekten hiç durmadım yerimde. Artık dinleneceğim. Hadi yarın görüşürüz.